on senedir şeker hastasıyım. Ayaklarım karıncalanıyor. Ayrıca iktidarsızlık sorunu yaşıyorum. Eşimle sorunlar yaşıyorum. Acaba bana yardımcı... Aa, tabii şeker hastalığı tedavi edilmeden ne olmaz? Geri dönüşüm olmaz, sağlığına kavuşamaz. İktidarsızlık sonraki iş. Önce bu diyabetten kurtulmak lazım. Mümkün mü? Bakalım, açalım Hacı abi. Evet, bu gördüğünüz bitkinin ismi Gymnema sylvestris. Gurmar. Türkçe karşılığı gurmar. Hindistan'da yetişir. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi ne yapmış? Hmm. yüz sekiz bitki, diyabete karşı etkili olan yüz sekiz bitki inceledikten sonra gurmarın birleşiminde cinnamik asit bulmuşlar. Cinnamik asit. Ve yedi yıl sonunda dünyada diyabete karşı etkili olan bitkileri inceledikten sonra gurmar birleşiminde cinnamik asit bulmuşlar. dört bin beş yüz altmış beş hasta üzerine denemişler. Ve diyabet hastalarını tedavi etmişler. Evet. PubMed'e bakıyoruz. Gurmar yazıyoruz. yüz on klinik araştırması yapılmış dünyada. Ve bu klinik araştırmalarda ne diyor? Efendim, şeker hastalığına karşı etkisi ispatlanmış insülini kandaki insülin kandaki şekeri taşıyabileceğini vesaire birçok obezite, o kilo kilo problemi olanlara da etkili olduğu belgelenmiş. Aynı zamanda zayıflatıcı, bu yeni bir çalışma olmuş. Dünyada dört yüz otuz milyon, takriben her on kişide bir kişi diyabet hastası dünyada. Sırayı da Hindistan çekiyor. Bitki Hindistan'da yetişiyor ama Hindistanlılar bitkinin faydasını bilmiyor. La ilahe illallah. Dünyada dört yüz otuz dokuz milyon kişi, yani her on kişiden bir kişi, Dünya Sağlık Örgütü'nün verisi, verisi en çok da Hindistan'da seksen yedi milyonla. <laughs> Hindistan'da yetişiyor bitki ama adamlar bilmiyorlar. Onlar çok tatlı yiyor. Her şeyi tatlı yiyorlar. Tatlı acı, acı tatlı. Her şeyde abartı. Evet, şeker hastası olmaları normal. Evet, Gymnema sylvestris pankreastaki beta hücreleri İnsülin salgılayan hücreler beta pankreasta yüzde takriben ikisini beta hücresi oluşturuyor. Adacık hücreleri böyle dağınık olduğu için adacık hücreleri, ada hücreleri denir. Pankreastaki diğer hücreler de sadece yüzde ikisidir. O kadar az. Bu insülin salgılayan hücreler jelibon gibi yumuşak, diğer hücrelerden farklı. Karaciğer yağlanırsa pankreas da yağlanır, görevini göremezse yağlanırsa insülin salgılayan hücreler artık insülin salgılayamaz hale gelir. Böylece şeker hastalığı ortaya çıkar. Biz bugüne kadar on binlerce kişiyi tedavi ettik ama bir şey daha yaptık. Tip bir diyabet hastaları ben iyileşir miyim, ben iyileşir miyim, iyileşmem mümkün mü diye gelen çocuk ve gençleri bile tedavi ettik. Tip bir. Tip birin aslında dünyada tedavisi yok. Şimdi mesela genç on beş yaşında tip bir diyabet hastası. E doğuştan değil ki bu. Sonradan olmuş. Neden? Antibiyotik kullanmış, zehirlenmiş. Karaciğer, pankreas zehirlenmiş. Zehirlenirse ne olur? Birdenbire şeker hastası olmuş. Tedavi edilir mi? Edilir. Tedavi ettik mi? Ettik. Tip bir diyabet hastaları bizim için sorun değil. Ha. İşte Gökçek söyledi doğrudur diye bir şey yok. Kim söylese söylesin bana da inanmayın. Ona da inanmayın, buna da inanmayın. Klinik araştırması var mı? Gymnema sylvestris yazın. PubMed'e çıkıyorsa karşınıza klinik araştırması yapılmıştır, şurada şu kadar etkisi vardır diyorsa alın, kullanın. Ben biliyorum. Nereden biliyorsun? Affedersiniz ama adamın biri şu elli milimlik şişenin üçte şey, beşte biri kadar on milimlik bir şişe kenevir yağını, C B D değil ha, kenevir yağını. Biz bir litresini iki yüz liraya satıyoruz. Kenevir yağı ayrı, kenevirin destilasyona damıtılarak elde edilen C B D ayrı. O farklı bir teknoloji. O pahalı. elli milimini çocuğunuzu tedavi edeceğim diye şeker hastasına satmış. altı yüz liraya, şey on milimini pardon. on milimini. altı yüz lira.
Çarp yüzle bir litresi ne yapar? Kaç bin lira para. Dolandırıcı. Sahtekarın tek. Dedim ki sen on milimini bu vatandaşa satmışsın. Üstelik bu şeker hastası, çocuğu şeker hastası olan dört yaşındaki çocuk kullanmış. Daha kötü olmuş. Bu sefer kabız olmuş. Yani verdi de cibidi değil, kenevir yağı. Sibidi. Dedim ki sen bunu formülü neye göre ürettin? Biz diyor kaynağımızı ilahi yerden alıyoruz. Şarlatana bak. İlahi. Adamın dinle imanla araştırdım bu kimdir diye. Dinle imanla ilgisi yok. Müslümanlıkla da ilgisi yok. Sahtekarın teki. Üç kağıtçı. on milimini altı yüz liraya satmış. Şöyle şöyle iyi gelir, böyle böyle vatandaş kullanmış, çocuğu bu sefer daha kötü olmuş. Bana diyor ki ben falandan aldım. Araştırdım adamı. Sonra adamla konuştum. Atıyor da atıyor. Evet, dolandırılmak istemiyorsanız kim olursa olsun PubMed'e giriyorsunuz. O ürünle ilgili, bitkiyle ilgili bilgi alıyorsunuz. Bir, iki, bunu anlatan kişiyle ilgili bilgi alıyorsunuz. Adamın biri mesela esas mesleği medyumluktur, falcılık, büyücülüktür. Kalkıyor. Depresyona karşı pırasa, ıspanak, maydanoz. Çok komik konuşuyor, çok komik. Çok komik konuşuyor. Pırasa, ıspanak, maydanoz. Vatandaş bir yıl birisi ıspanak yemiş, diğeri bir yıl maydanoz yemiş, diğeri bir yıl pırasa yemiş. Beni arıyorlar yanlışla. Bir yıl pırasa yedim de diyor, içim dışım pırasa oldu, pırasadan tiksindim de Allah belanızı versin diyor. <laughs> Güldüm, niye gülüyorsun diyor. Bir de gülüyor musun diyor. Hem insanları diyor böyle yanlış bir görüyor. Dedim ki ben İbrahim'im ama öbür İbrahim değil. Sen o İbrahim'le bu İbrahim'i karıştırıyorsun. Kusura bakma. Onu dinlemişsin, kafanda bu kalmış. Aradan bir yıl geçmiş. Ya olabilir diyor. Şey, kusura bakmayın diyor. <laughs> Evet, dolandırılmak istemiyorsanız ona, buna, şuna güvenmiyorsunuz. Söyledikleri önemli değil. Belge ve bilgisi var mı? O zaman pırasa, ıspanak, maydanoz depresyona iyi gelir diye ürün kullanmayacaksın. Araştıracaksın. Bu adam ne yapmış? Bakacaksın. Neyse. Gurmar seti B. Eğer ki tiroid rahatsızlıkları varsa I, tiroid problemi yoksa K, yani Ormekrom. Yeni ürün. Ormekrom. Tedavi eder. Hiç sorun değil.